Hast du verstanden natürlich? Hast du
Entschuldigung. Entschuldigung. Ee, können, können Sie, können Sie, ha, asıl Türkçe biliyor musun abi?
Abim buyur abim. Evet abim, Almanca, Türkçe hepsini biliyoruz abim.
Eyvallah. Ya ben şey diyecektim de ben şimdi T- Türkiye'den yeni geldim.
Buyur kardeşim. Hoş geldin, sefa geldin abim.
Ee, para yetişmedi abi. Karnım da aç.
Tamam abi.
Yani bir şeyler var mı? Böyle salata da olur yani lahana da olur.
Abim senin canın sağ olsun. Bize gelmişsen doyuralım seni abi. Ne demek? Para önemli mi?
Vallahi çok sağ olasın ya.
Bizde para önemli değil abi.
Ya ben şur şurada yerim yani hiç önemli değil.
Tamam abi, sen ne istiyorsun? Canın ne istiyor onu söyle bana.
Ya ka- işte karnımı doyurayım yani.
Sana ne yapayım? Güzel bir şey, rolumu yapayım. Canın ne istiyorsun? Para önemli değil. Çekinme. Biz buradayız.
Çok sağ ol.
Biz de Türkiye'den geldik.
Gerçekten çok sağ ol.
Biz de aç kaldık zamanında. Biz de zamanında şoförlük yaptık. Biz de aç kaldık. Baba söyle, canın ne istiyor?
Eyvallah çok sağ olun ya.
Sana lahmacun mu yapayım, rolu mu yapayım?
Burada vallahi para yetişmedi benim de.
Para önemli değil.
Yoksa ben yine sonra bırakırım abi parayı da.
Baba hiç sorun değil. Sen